Daha hiçbir şekilde bağırmadım. Sesimi yükseltmedim. Geldim buraya. Sana bakıyorum. Köşeye kaçmışım, pusmuşsun. Dedim ki Joker dedim bir şeyler yapmış. Sonra bakıyorum burada tüyler var. Bak daha hiç daha bir şey yapmadım ha. Geldim buraya. Joker'in durumu bu. Hiçbir şekilde bağırmadım Joker'e. Dedim ki Joker bir şey yapmış. Adam tavuğu öldürmüş, buraya gömmüş. Vaziyet de bu şekilde. Artık on mu oldu, yirmi mi oldu bilmiyorum yani. Kafayı ye yiyeceğim kafayı ya. Abi bu kadar korkmanın farkındasın. Neden korktuğunun farkındasın. Tamam okey kardeşim, korkuyorsun, farkındasın da. Niye yapıyorsun abi o zaman ya? Yani babam seni burada bunu görüp bağırıp bunu da önünde bırakmadı diye tahmin ediyorum. Çünkü bağırdıktan sonra bunu alır. Burada bırakmaz babam. Şimdi ben geldim akşam. Yemek vereceğim. Senin vaziyet bu şekilde, oraya suçunu biliyorsun, kaçıyorsun. E bu ne abi? Joker gidecek herhalde arkadaşlar çiftlikten. Ben kafayı yiyeceğim yoksa.